<laughs> Benim ilk günüm biraz olaylı geçmişti. <laughs> Kravatım burada, gömlek içeride. Ceket üstümde, hatta önü kapalı, tam bir örnek öğrenci profili. Bir tane kız gözüme kestirdim, sırf onu hava atabilmek için müdüre özet geç demiştim. Annem şok, ben şok, babam kovaladı.
O zamanlar bilmiyordum meslek lisesinin olayı nedir. İlk gün çok heyecanlıydım. Kapıda yüzlerce erkek vardı. Kız arıyordum ama yoktu. Belki sınıfımda vardır umuduyla sınıfa geçtim. İki yıllık bir çocuk hoş geldin küçük havada dedi. Şaşırdım. Sonra anladım. otuz dört erkek sıfır kız vardı. Amına koydum.
Liseye başladığım ilk gün uyuyakalmıştım. Dedim ki işte yeni bir gün, yeni bir şey başlıyor dedim. Sonra uyuyakaldım. Oh!
Turizmde.
Ya!
Abi ben mini mini bir kuş modundaydım ya. Sınıfımdaki en kısa insandan on santim daha kısaydım. Böyle sınıfta her erkek bir kızla tanışıyordu, ben tanışamadım. Benimkini başka çakal aldı, ben kısayım diye bakmadı bana kız. Bir de çok kısayım diye üst sınıflar kafama çok vurdu ama neyse.
Birçoğumuz birbirimizi ortaokuldan, hatta dershanelerden falan tanıdığımız için lisenin ilk bir ayı boyunca sürü halinde gezdik. Biz bu grup birbirimizi tanıyoruz falan diye. Bayağı göze batıyorduk. Hatta dersten kaçarken falan bile sürü halinde kaçıyorduk. Kolay fark ediyorlar.
Ben dokuz A'daydım. Yan sınıfa girdiğimde şöyle bir tepki almıştım. Yalnız buraya büyük sınıflar giremez. Ben de hiç bozmadım. Ha, pardon dedim ve çıktım, yan sınıfa girdim. Kız beni yan sınıfa girerken gördü. Niye söylemiyorsun bizimle aynı yaşta olduğunu dedim. Ben seni bozmamak için demiştim. Fena.
Eğer ortaokul arkadaşların da varsa o ilk gün bahçede grup olunur. Daha önce iplemediğin adamla kanka olursun. Bir sene sonra alanlar seçilir. O gruplar dağılır. Oradan kafana uyan insanları bulursun. Oradan kanka olursun. Şansın varsa bir abi edinirsin. Geri kalanı oç.
Liseye başladığım ilk gün farklı bir arkadaş grubuna gireceğim diye önce bir tedirginlik vardı. O zamanlar tabii sigara falan da içmiyoruz. Geldim sınıfa girdim. İlk teneffüs beni kaçırdılar. Daha o gün sigara içmeyi öğrendim. O gün bugündür de bırakamıyorum işte.
Liseye başladığım ilk gün seviye tespit sınavı olduk. Çünkü kolejde okuyordum.
Abi herkes okul tişörtüyle gelmişti o gün. Hava da sıcaktı baya. Bizim aile de beni düzgün giydireceğim diye ceket, kravat, kazak ne varsa giymiştim amına koyayım. Ulan zaten çömezim. E, çömezlikte böyle level atlamıştım resmen.
Abi ben kız meslek lisesi olduğunu kayıt olduktan sonra öğrendiğim için lisenin başlamasını merakla bekliyorum. Okullar açıldı. Okulun bahçesine içeri bir girdim. Kafamı çevirdiğim her yer karı. Ergenlik dönemindeki bir için sen düşün olayı. Açık havada okulun bahçesi parfüm kokuyor amına koyayım. Endüstride okuyan arkadaşlarım var. bin beş yüz erkek, <laughs> iki kız.
Ben ağlamıştım hönkürerek. İlkokula başlarken de herhalde ağlamıştım. Üniversiteye başlarken ağladım. Yani genel olarak ben okula başladığım zaman ağlıyorum. Bu saç ne peki? <laughs> Ne var? Hadi canım, bye.
Abi liseye başladım ilk okul tuvaletlerinin içerisine girdim. Elimi yüzümü yıkayacağım. O sırada da lise sonlar okul tuvaletinin içinde sigara içiyorlar. Tam duvardaki sıvı sabunu elimi uzattım. Şşt şşt.
Ne oldu abi dedim. İşedik biz ona işedik. Öyle bir psikolojiyle başladım liseye.
<laughs> Ortaokulda ben yaramazlıktan atılmıştım. Orada böyle benden rahatsız olan, artık benden bıkan kızlar vardı. Başka okula gittim, orada durum aynı. Orada benden bıkan, usanan kızlar ve erkekler. Liseye geldim, sınıfa bir girdim. İki okul birleşmiş, aynı sınıftayız. Sınıfta bir sessizlik. Dedim hoş geldiniz.
Kız meslek lisesinde okudum. Lisenin kapısından bir girdim. Sağımda kız, solumda kız, önümde kız, arkamda kız. Hocaların yarısından çoğu kız. Ben nereye düştüm amına koyayım dedim. Biri beni kurtarsın. Bu kadar kız, biz birbirimizi burada yeriz dedim. Yedik.
Baba bir girdim mevzuya bak, kavga. Hemen bizi bulur. Bak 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 konuşmalara bak. Dedim amcık sen ne? Bütün okul hazır ol. Dedim aferin gençler.
Liseye başladığım ilk gün herkes formayla giderken ben serbest gitmiştim. O günden beri hiç sevilmiyorum. Bayağı bir tepki almıştım. Kapıdan içeri girdiğimde ben böyle kaldım. <laughs> Ay ben burada okuyamam. Baba beni geri götür. Babasının prensesini babası bırakmıştı. <laughs> Ne yapayım?
Şimdi ben şu dudağımdan bir kaza geçirdim. Lise birde berbat bir durumdaydım. Hatta insanları hep sağ tarafıma alıyordum, sol tarafı görmesinler diye. Neyse, okulun ilk günü sosyal bir çocuk tanışmak için geldi. Diyalog şu. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Görüşürüz.
Kılık, kıyafet, saç, ayakkabı olarak örnek öğrenci olmuştum. Ve beni kürsüye çıkarttılar. Lisenin ilk günü yapılır mı?
Ben çok korkmuştum ya. Hatta ilk gün babamla gitmiştim. Böyle lise sona giden sakallı çocukları görünce <laughs> şoka girmiştim.
Kardeş liseye başladığımız ilk gün bir safız anam. Görmen lazım, böyle saflık yok. Bizim gibiler gelmiş bebe gibi, oradakiler olmuş hep bir cin gibi. Sen tabi masumane ev bebesi. Onlar da taze kanı görünce tabi.
Oğlum nelere getirdiniz aklıma lan? Abi ilk günü siktir et tamam. Bir keresinde İstiklal Marşı'na güldük tamam mı? Ananı sikeyim gülen sen misin? Müdür sen oradan nasıl gör? Adam bir uçtan girdi diğer uçtan çıktı. Sen o kalabalıkta nasıl seçtin?
Ay, hatırlamak bile istemiyorum. O gün böyle çok eziktim. İlk defa gidiyorum sonuçta liseye. Kimseyi tanımıyorum, etmiyorum. Oraya her gün geliyormuş gibi hissedemiyorum zaten. İlk defa gidiyorum liseye sonuçta. Bir kız bana dil çıkarmıştı o gün ya gerizekalı. Tamam çömüm, bu kadar ezme.
Düştüm. Gerçekten e, düştüm. Hatırlamıyorum. Daha sınıfa ilk girmişim. Böyle bir cool olayım istedim. Çantamı böyle omzumda. Yere koydum çantamı. Ayağa kalktım, çantaya takıldım, düştüm. Güldüler. Böyle yerle bütünleşmek istedim. Daha kalkmak istemiyorum. Çok zor. İçime
dokuzuncu sınıfa geçmişim. Daha lise birim ve lisenin ilk günü. Destur değil mi yani? Destur. Ali Hoca geldi. Saçımı boya zannedip o saç rengi kendi rengine dönünce bu küpeler de çıkarılacak dedi. E sena dinledi mi? Hayır. üç senedir de bir değişim yok.
Ben okula hep geç başlayanlardanım. Bir de artı bir yönüm, hep geç kalırdım. Okula ilk gittiğimde o üçüncü haftası falandı. Sınıfımı bile o gün öğrendim. Derse girdiğimde hiç unutmam, fizik öğretmeni vardı. Beni yeni yazıldım sanmıştı. Çaktırmadım.
Lisenin ilk günü biraz tribe girmiş olabilirim. Hatta okumak istemiyordum. Ağlamıştım ya. Ya oğlum şimdi biz hocalarla konuşmaya çalışıyoruz. Hocalar bize kızıyor. Lise deftere bakıyorum. Hocalarla çok iyi anlaşıyorlar. Tribe giriyordum hep. Ha.
Bir önceki postumu da izleyin. Sonra ağlayarak eve gidin, aklım sıra kendimi cezalandıracağım. Edirne'nin en pislik lisesine gitmeye karar verdim. Okula bir gittim. Bir deyim var. İlamili kızlar güzeldir. Abi hepsi manken gibiydi. Victoria's Secret'tan çıkmış gibilerdi.
Hani bir şehrin iki vukuatlı semti olur ya. Ben o vukuatlı semtte okuyordum. Okulun daha ilk gün baktılar ben yabancıyım. Nerelisin dediler. Ben de Sapancalıyım oğlum, hayırdır dedim. Moruk beni bir dövdüler. Rahat dört beş kişi. En son burnum bu haldeydi.
Benim liseye başladığım ilk gün Facebook'ta liseye yeni başlayanlar için tavsiyeler diye bir sayfa açılmıştı. Lise ikinci sınıflar lise birler için tavsiye veriyordu. Bütün bir yaz onları okumuştum. Niyeyse lise, üniversite gibi bir ortam olarak düşünüyordum ama yanılmışım. Tam bir amele yuvası. Çok şükür ki kurtuldum.
İstanbul'un en kötü liselerinden birinde okudum. Yeni Levent Lisesi. Sınıfa bir gittim, sınıf seksen kişi. yirmi beş kişi çift dikiş. Teneffüste milleti tokatlayıp kantine yolluyorlar. Millet üç kişi oturuyor. İlk gündür dedim. Okul çıkışı. Geçen seneden mevzuları varmış. İki çocuk. Bir kavga etti. Çok eğleneceğiz dedim.
Ben ortaokulda çok dayak yerdim. Lisede de bu durumla karşılaşmak istemiyordum. Okulun ilk günü değildi. Üçüncü günü falandı. Hani liseliyiz ya biz de. <laughs> Sınıfta abaza bir tane çocuk vardı. Herkesin böyle bir tarafını elliyordu. Ben de gidip onu dövdüm. Onu dövdükten sonra herkes de beni bir bok sandı.
Liseye başladığım gün Berlin Duvarı yıkılmıştı.
Lise başladığında ilk gün sınıfımızda olan sekiz kızı kişi başına pay etmiştik. Daha sonra bir kaynaşma, bir tanışma falan oldu. Tabi sınıfta birbirine karşı üstünlük kurmaya çalışan insanlar da oldu. Öyle ya da böyle dört sene geçti.
Ürkek ceylan misali. Şöyle bir etrafına bakıyorsun. Tip tip insanlar. Ben nereye geldim? Dört sene boyunca nereye geleceğim diye düşünüp duruyorsun.
Liseye başladığım ilk gün dış kapıdan içeri girdim. Böyle ikili, üçlü, dörtlü gruplar her yerde, her yerdelerdi. <laughs> Sonra hemen geri çıktım. Annem de yanımda bu arada. Öyle kapıdan bekledim. Dış kapıda bekledim. Nasıl gireceğim ya ben içeri falan oldum. Sonra tabii alıştık. <laughs>
Şimdi ben spor lisesi okuduğum için bende olay biraz farklıydı. İşte on ikinci sınıflar dokuzdaki kızlara kas gösterileri falan yaparlardı böyle. Bizi de karambole alırlardı. Amına kodumun çocukları.
O gün üst sınıfların sizi ezme günüdür. On ikinci sınıflar gelir. Okulun abisi ablası biziz der. Korkak korkak bakarsın etrafına. Umarım lise ilkokuldan daha farklıdır dersin. Gerçekten öyle oluyor. Şansın varsa belki lise aşkını bulursun falan filan.
İlk önce böyle bir üzüntü oluşur. Çünkü ne bileyim sekiz yıldır okuduğun arkadaşlarınla ayrılmışsındır artık. Oradaki hiçbir insanı tanımıyorsundur. Kendini hep o yabancı dizilerdeki lise hayatı gibi görürsün. Ama ondan sonra anlarsın ki hiçbir alakası yokmuş.
Hayatım boyunca dışlandım da o kadar dışlandığımı hatırlamıyorum ben. Okulun bahçesinde hepimiz sıraya girdik böyle. Tek tek herkesin hangi sınıfta olduğu duyurusu yapılıyor. Koca okulda bir ben açıkta kaldım.
Maarif Kolejli olmanın zararları olarak anlatılacak çok anım var. Misal, okulun ilk günü on ikinci sınıflar dokuzların arasından ufak tefek birini seçer, ufak tefek ve perdenin üstünde hoplatırlardı.
Liseye başladığım ilk gün okul tuvaletine girdiğimde bir kesim ot içiyordu, bir kesim harbiden kokain çekiyordu. Değişik bir okulduk biz. Biraz böyle farklı bir ortam vardı bizim okulda. Zaten çok da sürmedi, atıldık amına koyayım.
Okula bir gittim, herkes sıraya girmiş mal mal birbirinin suratına bakıyor. Ama böyle bir kimseyi sevemedim. Sonra sınıfa girdim, elbet kendime göre bir insan bulurum diye. Bir tane kız geldi, kız tahtaya benim adımı yazıp salak saçma şeyler yazdı. Ben de kızı kızlar tuvaletine kilitledim. Sonrası Allah'a emanet. Kötü bir başlangıçtı.
Herkes zamanını anlat. Ulan hiçbiriniz ilk günde tanıdık biri var mı diye bakmadınız mı etrafınıza ya? Ben öyle yapmıştım yani ilk gün. Acaba tanıdık mı? Çünkü oturduğum mühitten bayağı uzak bir okula gitmiştim.
Peki ya topuzumun yeni uyanmışlığı? Valla benim çok mükemmel anılarım olduğu söylemez. Ya ilk gününden son gününe. Abi ben doksan bir kiloydum lise birde. Yemediğim böyle şey hayvan hakareti yok. Ayı, orangutan.
Herkes bize kesinlikle oraya gitmemem gerektiğini söylemişti. Tabii ki ben yine burnumun dikine gittim ve Ümraniye Endüstri Meslek Lisesi'ne yazıldım. Abi ilk günler şaka gibiydi. Çünkü okulun içinde ekip arabaları bekliyordu. Çıkış desen hakeza. Siviller falan. Torbacılardan bahsetmiyorum.
Ben liseye girdiğim ilk gün disipline gittim. Bak liselerde oturma düzeni olur mu? Olmaz değil mi? Herkes kafasına göre oturur. Abi benim boyum uzun diye beni arkaya attılar. Topladım bütün arkaya oturanları. Zaten onlar da şikayetçiydi. O gün o kadar çok laubalilik yaptı ki disipline gittik. Sonuç özel lise olduğu için bir şey yapamadılar.
Ben Bakırköy Lisesi öğrencisiydim. Okuldaki çoğu kişiyi hem mezun olduğum okuldan dolayı hem babamdan dolayı hem de mahalleden dolayı tanıyordum zaten. Biz ilk gün bir böyle bir toplandık. Çoğunluğun olduğu bir sınıfa geçmeye çalıştık hep beraber. İşte bir on kişi falan. İlk günümüz sınıf değiştirmekle geçti bizim.
Tabii ki de yaz tatilinden itibaren liseye benden önce başlamış abilerimin beni manipüle etmeleriyle başlamıştı her şey. bir. Lise tuvaletlerinde esrar içilir. Yaklaşma. Git bahçeye işe. iki. Kavgalarda silah sıkılır. Korkuyla gezmiştim etrafta.
Liseye başladığımız ilk gün yaptığımız en önemli şey erkekler için kesinlikle kendini ağırdan satmak, ezdirmemek, ileride ezilmemek için kendini ağırdan satmak, böyle kabadayı tarzında göstermek.